Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Gord oynayacağım. Ne amblemim doğru, ne girdiğim spell doğru, yetenek doğru. Her şey yanlış. Kahramanı seçtim, aşağı indim. WhatsApp'a bir geldim ki oyun başlamış. Eyvah eyvah. Alev atışıyla kendimi nasıl savunacağım bilmiyorum. Allah'tan ağır suikastçileri yok. Fakat Atlas, Faşa, Aldos. <laughs> Bugün 10 tane los aldım. Yani düz sayı olsun diye söylemiyorum bu. Bu arada net 10 los aldım. 12 maçta falan. Öyle devam ediyoruz. Zaten bu maçı çekersem çektim, çekemezsem zaten şu an kendi kendime deli gibi konuşuyorumdur ve kaybolup gideceğim. Ne item çıkarız? Değnek, parlayan asa, akıllı asa falan bir şeyler devam ederiz. Dur bakalım hele. Şöyle şu ayakkabıdan başlayalım. Yani Job'un şerefine bir şeyin, alev atışının şerefine bir job mu yapsam diye düşünmüyor değilim aslında. Neyse, önceliğimiz bir kendimizi kollamak olsun. Faşa var. Tankları kimdi? Atlas. Abi alev atışla nasıl oynayacağım ya? Hı? Adam tek başına öldürdü la beni. İstemiyor musun buraya oynamayı? Bence oynamalıydık. Nişan modu kapalı mı? Açık. Ölmesi lazım. Tamam, bende kaldı zaten. Şimdi ben buradan gidersem ölebilirim. Riske atayım mı? Attım bile. Şuna yardım edersen alırız bunu. Şuna bir tane vuraydın lo. Tamam. Aman diyeyim bak, benim minyonlarıma elleşme. Kurban olduğum. Abi Atlas'tan ben nasıl kurtulacağım? Ben onu düşünüyorum şu anda hala. Hı? Ben Atlas'tan nasıl kurtulacağım? Beni Atlas'tan koruyacak şey tam olarak ne? Ne yani? Şimdi parlayan asa kahramanın pasifiyle çok iyi. Yani hiçbir şey tutturamasanız parlayan asayla zaten direkt pasif tetikleniyor yani. Bir kere vurmanız bile yeterli. Evet, şimdi ulti geldi. Şu an kazanacağımız bir fight oyunu bize kazandırabilir. Kaybettireceğimiz bir fight da ağzımızı yüzümüzü yamultabilir.
Kes bunu. Güzel. Hı hı. Arkaya sekti. Tutturmak çok zor ya. Değmedi. Öyle oğlum. Güzel. Tamam. Çok korkuyorum hala. Aha geliyorlar. 4 olmuştur kesin. Böyle oynuyorsa bu. Kes. Çok güzel. Çok güzel. Şu ana kadar taşıyorum. Umarım böyle devam eder. Umuyorum. Umuyorum. Hep böyle dağınık fight atarız ve bana saldırma şansları pek kalmaz. Minyonlara mı oynasam, şuna mı oynasam? Şunu oynayalım. Çok güzel hasar çıkartıyor da. Şu alev atışı boş ya. Niye bununla girdik ki? Oynayabilirsin. Bir fiske ulti atsa direkt savunmasızım ya. Çaresizim yani. Güzel. Oğlum bana getiriyorum da bak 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 bak. Mükemmel pozisyon almasam bir 4 defa ölmüştüm herhalde. Şu an buradan. Yalnız bu tapı bırakmış buraya gelmiş. Aldous daha rahat kasılsın diye kardeşim ya. Güzellik yapıyor rakiplerine. Kesebilir mi? Hepsi burada oğlum. Bir tane vuralım. Şimdi değneğe çıkalım. Bu Aldous deli la. Ölmesi lazım. Hasarım var ya o kadar tamamlanmıyor ki. Yani anlatamam şu an çektiğim yalnızlığı.
Bende kaldı. Süper. Şuradan paşa gelebilir. Ölmesi lazım. Ölmedi. Sen yüzsüz yüzsüz geldin bir de ulti mi atıyorsun buraya lan? Lan oğlum. Ya vurma abicim ya. Bak her minyon her altın şu an çok önemli ya. Aşırı önemli yani. Bir tane vurmak yetiyor abi. Çok güzel hasar çıkartıyor. Öldü. Güzel. Bu oyun bir kar sopası akar. Bunu nasıl keseriz? Minyonu kaybetsin. Güzel. Hiç aşağıya gidemedik bu arada. Aşağı geliyor. Oğlum bir komboyla adamı öldürüyorum lan. Süper. Sen ne yapıyorsun orada ya? Allah aşkına. Dikkat. Dikkat. Eyvah eyvah. Yapacak bir şey yok. İşte bu hareketi yaparsa buna karşılık verme şansım yok yani. Burada devreye giren şey mesafeyi korumak ya da bizi tek kişi yakalayıp beni yani tek kişi yakalayıp arkadan geri kalanların hamle yapmaya devam etmesi. Başka türlü yapacak bir şey yok. Ha, bu hareketi yaparsa yakalar yani. Saf girmeliydim bu oyun. Saf girsem hiç ölmeden bu oyunu tamamlardım. Kaybetmem kazanmam önemli değil. Hiç ölmeden bitirebilirdim bence. Niye ulti atmadı? Yok ki ultisi garibim. Duruyor mu la ultin? Tam değmedi ya. Bu niye gidiyor? Saldırır mı? Saldırmadı. Hala oralarda. Işınlananın süresini tutmam lazımdı. Tutmadım. Gelemiyorum oralara ya. Geliyorlar Mia.
Güzel. Güzel. Şu değnek, şu her oyunun her ilerleyen dakikasında daha fazla iş yapmaya başlama ihtimalim de var. Oyunun her ilerleyen dakikasında daha fazla ölme şansım da var. Öyle değişik bir konu işte yani. İki tane boş yere minyon kaçırdım. 300 altınımdan oldum ya. Bana geliyor la. Gelir mi? Helal lan sana çocuk. Piklere bak. Miyat, Guinevere, Tigreal, Gord, Xborg. Bir tane meta piki yok ortada. Üf, ne vuruyoruz be. Fiskeleyebilir bu arada. Vuruyorum hala onu orada. Deli. Oyna deli. Oğlum şuna vurun lan. Bir tane vuramadık ya adama. Güzel. Vur buna da. Anam nereye gidiyor? Ha, Mia'ya gidiyor. Doğa rüzgarı yok mu? Yokmuş. Bence Lord almalıydık. Değil mi? Xborg nereye gitmişti ha? Gel abi. Çok iyi hasarlar çıkartırım zaten buna. Gel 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 gel. Ama Guinevere'in falan da hepinizin buna vurması lazım. Aksi takdirde çaldırırız. Vallahi ya aldın. Tamam. Güzel bir başlangıç oldu. Aldous öldüyse o fight'e devam edebiliriz. Geri bas oğlum. Gelemezsin buraya. Eyvah eyvah. Ya elim çarptı. <laughs> Allah kahretmesin. Yönlendirmeye çalışayım derken ekrandan elim kaydı. Güzel, Mia temizliyor orayı. Bana gelmedi Allah'tan. Bana niye gelmiyor? Ya da doğa rüzgarı yok, hala bitmemiş. Aha girmedi ama. Güzel. Lord orada. Lord'u bırakıp buraya gelmiş turşular. Helal lan. Helal lan size. Vur vur vur. Bitiyor şimdi bu da. Çok güzel. Ver şimdi kar sopasını. Sonra da adalet kılıcı yapar. Şunu var ya bir alsam efsane olur ya.
Ama benim almam lazım. Sal bunu. Nerede bunlarda o insanlık ya? Nerede o günler? Nerede o günler? Fiske atabilir. Kesmemiz lazımdı bunu. Hala eli fiskede bekliyor burada. Hala eli fiskede bekliyor olabilir. Şunu şöyle ultileyelim. Şu arkadaşı stunlayalım. Şunları şöyle bir slow atalım. Kudurtmaya devam edelim. Uzaktan dürtelim. Hasarım çok iyi. Dakika 12. Her taraftan minyonlar gelsin. Bekleme süresi çok fazlaymış ya. Bir tane kitap mı yapsaydım acaba? Şimdi şöyle bir problem var. Bu Aldous manyağı birazdan beni hedef almaya başlayabilir. Ve o zaman kar sopası falan da kurtarmaz yani bizi. Şimdi bana salar mı acaba ya? Teşekkürler. Bırak da çatır çutur yetenek atayım sağa sola. Ayakkabımı da bekleme süresine çevireceğim. Elinin körüne giderim Safi. Nereye giderim ben her sabah? Bak Lord var. Hiç satışsız direkt Lord'a girsek daha iyi. Hı? Lord var. Güzel. İndir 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 indir. Neyi çalıyorlar oğlum? Kestik bile zaten. Elimizdeki çarların farkında mısın? Bana mı gelecek? Oğlum bana git. Ha? La manyak beni sal. <laughs> Bana getiriyor ya. Ağlayacağım ya. Of. Bana niye getiriyorsun birader? Manyak mısın? Kaçıyorum yani. Kaçtığım yöndeyim. Lord aldık da bir işe yaramadı. Gerçi Lord bayağı daha ayak... Aa, Melisa gitti kesmeye, tamam. Bana niye itiyor acaba? Sorunu neydi? Atenalar, parlak zırhlar uçuyor mu ayakta? Havada. Uçuşuyor, yapalım adalet hemen. Şu hareketi mesela niye yapar bir Tigreal? Çok merak ediyorum. Niye la? Niye la yani? Niye ya? Birisi desin ki şu yüzden yaptı Osman kardeşim. Sen turşusun, sen bunu göremiyorsun güzel kardeşim desin, yorum yazsın. Ben de eyvallah diyeyim de yani niye yaparsın şu hareketi? Niye ya?
Nedir la bu? O da bilmiyor ki niye topladığını. Niye soruyorsun? Bilse yapar mı? Hı? Şimdi kar sopası yaptım ama kar sopası beni korur mu? Ben oradayım. Birazcık. Güzel. Ne oluyor aşağıda? Hadi la. Kesti ha onu. Güzel. Doğa rüzgarı hayat kurtarıyor her zamanki gibi. Elif iskede bekliyor yine. Gelecek mi? Devam edelim mi? Ben dürterim bu arada ha. Sağlam dürterim hem de yani. Ama işte şu bosslar mesafe alıp kafamızı yapıştırırsa. Kime gidiyor? Mia'ya gidiyor. Doğa rüzgarının olmadığını biliyor. Patlamasını öldü. ADC'miz yok. Tutsana. Az önce boşa attığın ışınlanma olması şu an belki burada 3 kişi tutacaksın. Sal bana bunu. Öl. Manyak ya. Ölür mü? Öldü, güzel. O zaman hiç base atmayalım. Şuradan geliyordu. Eyvah eyvah, ayarlar öldük. 27 can. Yüreğim ağzıma geldi valla. Base'e kadar yürüyeceğim. Uf, çok güzel. Uf. Uf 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 uf. 3 kişi falan doğacak. Melisa, Atlas ve Aulus ayakta olacak. Biz de 3 kişi olacağız. 3'e 3 fight. Hadi bakalım. Kim daha yaman? Bizimkiler gelene kadar zaten diğerleri de doğmuş olurlar ortalama. Bu da zaten yukarı gidiyor galiba koridor ittirmeye. Neyse şimdi oraya taramaya başlar.
Öldüm be evlat. Hadi. Ah be, çok güzel zamanda stun atmıştım ama ne yazık ki yeterli olmadı. Oynamamız lazım. Sakın çıkmayın. Sakın. Saldır. Sakın çıkma. Her yere vur. Her yere vur. Her yerden vur. Heh. Yiyor mis gibi stunları. Eriyor, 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 eriyor. Güzel. O da ölür bilir. Öldü mü? Vurdukça canını topluyor turşu. Hop. Güzel. Base'e vursam zaten bitecek. Birazcık daha kill alalım, öyle bitsin bari. Sabahtan beri bir sürü meta pike attım. Kazanamadım. En kazanamayacağım char'la geldim. Oyun taşıdım ya. Şaka gibi. Ne kadar hasar vurmuşum. Bir de yanlış ürün siperi falan yani. Ha. Tam şey içindir büyük ihtimal, oradan kalmıştır. Kulüpte. O diğer amblemle giriyorum ki manam falan yenilensin. Hasarım falan olsun, ara ara vurunca manam yenilensin. Böyle burada kaldı işte. %34 hasarım var. %7 hasar almışım. Pozisyonumu mükemmel almışım demektir bu. Geri kalanlar da bu şekilde. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.